Başak Burcu haftalık gündemine hoş geldiniz. Bakalım Başaklarımız bu hafta neler bekliyor? Hmm. Denge, değnek ası, kılıç beşlisi. Kim bu yay burcu? Ciddi yay etkili biri görüyorum burada, biliyor musunuz? Şimdi sevgili Başak Burçları, öncelikle hafta başı lütfen dengenizi korumaya çalışın. Yani böyle e, uç tepkiler vermemeye çalışın. Yani çok sinirlendiniz mesela diyelim ya, çok belli etmemeye çalışın. Çünkü bu e, sinir harbi sizin zararınıza olacaktır. Yani burada mesela bazılarınız haksızlığa uğrayabilir. Bazılarınız böyle yapmadığı şeylerle e, sınanabilir. Hani iftiraya uğrayabilir. Bu tarz bir şey yaşayabilir. Lütfen sinirlerinize hakim olun. Burada e, bazılarınızın haklıyken haksız konuma düşme durumu var arkadaşlar. Buna bir dikkat edelim. Bir de hafta ortasına doğru böyle e, sırtınızda çok yük varmış gibi hissedebilirsiniz ya. Ama bak bu sırtınızdaki yükler var ya, şey gibi böyle aynı zamanda bir güç de gelecek size. Yani evet çok fazla sorun yaşıyorum. Sırtımda çok fazla güç var ama ben hallederim. Ya da şey gibi, bugüne kadar neyi halletmedim ki? Bugüne kadar neyin altından kalkamadım ki? Ben bunu da hallederim. Birazcık bu kafada, bu mentalitede olacaksınız ve çok güzel bir kafa bu, biliyor musunuz? Yani evet, darbe alıyorsunuz ama yıkılmıyorsunuz. Bu e, darbeler sizi daha da güçlendiriyor. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Uzun zamandır belki de kimseye diş göstermediniz siz. Yani kimseyle böyle bir e, münakaşaya falan da girmemeye çalıştınız. Her şeyden uzak kaldınız ama yavaş yavaş gücünüzü kazandığınız bir haftadasınız. Ama işte dediğim gibi bu gücü kazanmaya başladığınız bu haftada lütfen şey yapmayın böyle. Aniden parlamayın. Çünkü dediğim gibi haklıyken haksız konuma düşersiniz. Bir de arkadaşlar burada hmm, ateş etkili biri. Yani böyle uzun süredir hayatınızda olan biri olabilir bu. Çünkü böyle bir e, gelgitli bir ilişkiyi veriyor burada daha çok. Yani daha çok yay etkisi ama yine de biz ona koç aslan yay diyelim. Ama yay çok ağır ağır veriyor. O yüzden söylemem gerekiyor. Yay etkili biriyle kadersel bir durum yaşayabilirsiniz. Özellikle bazılarınız duygusal bir e, bağımlılık taşıyor olabilir bu kişiye karşı. Bu kişiyle bu haftada yine bir durumlar yaşayacaksınız. Bu hafta ya tamam ya devam haftası olabilir sizin için. Yani ya ona olan duygularınızı bir kenara bırakacaksınız artık ya da e, o kişiyle konuşup bir şeyleri yoluna sokmak isteyeceksiniz. Ama şunu söyleyeyim ki belirsizliğe tahammülünüz olmayan bir hafta. Hem iş anlamında hem aşk anlamında hem para anlamında çok e, aşırı şekilde netlik bekliyorsunuz karşınızdaki insanlardan. Ve bu hafta e, netliği elde edemediğiniz noktada Delilenebilirsiniz. <laughs> O yüzden dikkat edin. Hafta sonuna da çok duygusal giriyorsunuz bu arada. Yani birazcık daha böyle mesela hafta ortası gündeminiz daha böyle güçlü ya. Hafta sonu e, gündeminiz daha böyle duygusal. Birazcık içinize kapanık e, bir hafta sonu geçirebilirsiniz. Yani birazcık böyle e, neler yaşadığınızı durup düşüneceğiniz bir hafta sonu sizi bekliyor olabilir. Hani süreç nasıl başladı, nasıl devam ediyor ve neden bu şekilde sonlandı diye e, sorgulayabilirsiniz. Burada da lütfen kendinize yüklenmeyin. Yani burada bunun faturasını, yolunda gitmeyen şeylerin faturasını lütfen kendinize kesmeyin. Birazcık da sorumluluğu başkalarına yükleyin. Burada çünkü e, insanlara karşı adil olmaya çalışırken aslında kendi hakkınıza giriyorsunuz sevgili Başaklar. O yüzden dikkat ediniz lütfen. Bir de eril dişil konuşturalım mı? Ha arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Bu haftaki bitişlerden falan da korkmayın biliyor musunuz? Bu haftaki bitişler sanki ertelenmiş bitişler. Yani daha önceden bitmesi gereken şeylermiş ama siz ertelemişsiniz. Yani e, aman biterse ne yaparım kafasına girmeyin. Çünkü emin olun ki daha güzel yollar açılacaktır sizin için. Hem maddi hem manevi. Şimdi Eril dermiş ki, sana kendimi ve hislerimi ifade edecek doğru kelimeleri bulamayışım, duygularımı göstermeyi bilmememden kaynaklanıyor. Duygusal anlamda ketum, duygularını göstermeyen bir erilimiz var anladığımız kadarıyla. Dişilimiz de dermiş ki, ben senin bu gelip bak ya, ben senin bu gelip gitmelerinden çok yoruldum, artık bir karar ver. Dedim ya, sizin için karar haftası olabilir. Ya tamam ya devam dediğiniz bir hafta olabilir. Ee, Başaklar bu hafta gemileri yakmaya çok müsait. O yüzden partneri Başak olanlar ya da flört Başak olanlar lütfen dikkat etsinler. Bu hafta onları çok zorlamayın. Şansınızı çok zorlamayın. Başaklar bu hafta silmeye çok meyilliler, yani haberiniz olsun. Pozitif yönlerini aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın bebişlerim.